Sevgili öğrencilerimizi, Eskişehirleri selamlıyorum. Her zaman için e, gelmekte zevk duyduğum bir yer. Klasik konserler, tiyatro konusunda büyük yol gösteren, okullaşma oranı çok yüksekte. Kars vilayetiyle Eskişehir istisnai iki yerde.
Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nden de hocam olan değerli İlber Ortaylı hocamızı bugün Eskişehir'de misafir etmekten büyük bir mutluluk duyduk. Yunus Emre'nin anma haftasında böylesine önemli bir programa sizler de katılarak renk kattınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hocamıza Eskişehir'e özgü bir güle taşından yapılmış bir tesbihi size takdim etmekten mutluluk duyuyorum hocam.